Bu soruda size iki efsane detay vereceğim, dikkat edelim. Bize öge dizilişini soruyor. Değerli öğrencilerim, birinci efsane bilgimiz. Eğer yüklem isimse, bakın akım isimdir. Akmaktır kelimenin kökü ama sonradan ne olmuş? Akım olmuş ve isim olmuş. Eğer yüklem isim olursa o cümlede nesne olamaz. Dikkat edelim. Hemen nesnenin olduğu C şıkkını, nesnenin olduğu D şıkkını şutladık. Yüklem isimse o cümlede nesne olamaz. Bu birinci kuralımız. İkinci kuralımız, eğer yüklem isimse ona nasıl sorusunu soruyorsunuz. Cevap veren yerin tamamını yüklem olarak alıyorsunuz. Çünkü orada sıfat tamlaması vardır. Bakın nasıl akım sanatla gündelik yaşam arasındaki sınırları silmek isteyen, popülerle geleneksel arasındaki ayrımı ortadan kaldırmayı amaçlayan akım. İsme nasıl sorusunu sordum. Cevap veren yerin tamamı sıfat tamlaması. Hepsini yüklem aldım. Peki sanatla gündelik yaşamın arasındaki sınırları silmek isteyen, popülerle geleneksel arasındaki ayrımı ortadan kaldırmayı amaçlayan akım olan ne? O da postmodernizm. Bu da öznemiz. Demek ki özne ve yüklemden oluşmuş. Cevabımız da Bursa olacak.